Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliğinde Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve iki bin beş yüz akademisyen, bilim insanıyla davetlinin katıldığı törenle yirmi Şubat iki bin yirmi tarihinde açılan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi beşinci yaşını kutluyor. beş milyon dört yüz seksen yedi bin iki yüz elli dört basılı kaynağa ev sahipliği yapan kütüphaneyi beş yıl boyunca altı milyon altı yüz elli dokuz bin kişi ziyaret etti. Kütüphanenin açılışının yıl dönümü nedeniyle Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nin sosyal medya hesabından paylaşım yapıldı. Kütüphaneden görüntülerin yer aldığı paylaşımda, milletimizin evinde gece gündüz demeden yediden yetmişe, yarınlarımızı güzelleştirmek için bir arada olduğumuz bu dost mekanda, ülkemizin kültür yolculuğuna katkı sunan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanemizin beşinci yaşını coşku ve gurur içinde kutluyoruz denildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nin bu paylaşımını alıntılayarak kendi hesabından paylaştı.